Tarihin ilk süper gücü kimdi dersiniz? Roma mı? Belki Büyük İskender? Hayır, çok daha öncesine, Pers İmparatorluğu'na gidiyoruz. Onlar tarihin gördüğü ilk gerçek süper güçtü. Düşünsenize, Mısır'dan Hindistan'a uzanan, üç kıtaya yayılan devasa bir imparatorluk. Peki bu kadar geniş bir coğrafyayı nasıl bir arada tuttular? İşte dehaları burada devreye giriyor. Posta sistemi, evet, yanlış duymadınız. Dünyanın ilk organize posta ağını, yani kral yolunu onlar kurdu. Atlı kuryeler belirlenmiş istasyonlarda dinlenmiş atlarla değişerek mesajları inanılmaz bir hızla imparatorluğun bir ucundan diğerine taşıyordu. Bu sistem o kadar etkiliydi ki sonraki tüm büyük medeniyetler Perslerin izinden gitti. Lojistik ve iletişimde bir devrim yarattılar. İşte bu yüzden Persler sadece bir imparatorluk değil, aynı zamanda modern dünyanın temellerini atan bir medeniyetti. Daha fazlasını öğrenmek için takipte kalın.